Çek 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 çek.
Vallahi müthiş bir şey bak.
Yok nenem.
Aa, burada.
Nasıl çıktı oraya ya? Bak bak bak. Görüyor musun?
Oh.
Keçiye bak.
Vay be. Bak bak bak.
Vay. O ne ya?
Nasıl gidiyor ya? Mübarek.
Aa.
Hiç gibi gider oradan yukarıya şey gibi gider bak.
Dümdüz yolda ya.
Taşlar bundan sonra inmeye başlarlar esasında.
Bu av falan oluyor mu burada? Av?
Buraya kimse gelemiyor ki, normalde kışın su yok.
Yani yukarılarda falan yaban keçisi avı falan var mı?
Valla kaçak olarak da orada yapabilirler ama burada yürüyecek kimse yok.
Canım buraya.
Yürüyemez.
Buraya dağcı bile giremez ya.
Şu anda 8 metre ve kışın su
Nerede? Peki nerede? Ay nerede?
yürürsün.
Bak orada orada bak.
Baksana kışın çıkma seviyeye bak.
Geçen sene tekne hiç yapamadım.
Hani?
Orada bak.
Kışın burada
Burada.
Hani?
Bak orada anneciğim.
Ne? Kışın su kalmıyor.
Ben göremiyorum.
Yukarıda iki tane baraj yaptılar, suyu kesti, buraya su.
Bak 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 nasıl çıkıyor. Aa, tam tepeye kadar çıkacak o ya.
Geçen sene su olmadı.
Allah Allah.
Geçen sene bu zamanlar da yağmur
Ya nerede ya?
Allah.
yağdı.
Bak
Nerede nerede?
Ancak baraj yukarıdan suyu açacaklar.
zıplıyor ya.
Ya şimdi
Vay be.
Hangi tarafta?
Elektrik.